Baklavasıyla Nallihan mutfağı farklı lezzette. Bu lezzetlerin kotarıldığı Nallihan evleri ise hala ayakta. Restorasyonuna başlanan bu evler Anadolu mimarisinin tipik örnekleri. Ahşap işçiliğinin örneklerini taşıyan bu evler geçmişle bugün arasında köprü gibi. Yarına ulaşmaksa onlar için apayrı bir telaş. Ahşap deyince Nallıhan'da üretilen su fıçısından söz etmeden geçmek olmaz. Çam ağacından yapılan fıçıların en önemli özelliği ana gövdeye eklenen alt parçanın metal çivi kullanılmadan birleştirilmesi. Peki ama çivisiz yapılan bu fıçılar sağlam mı? Su sızdırmaz mı? İşte o da ustanın marifeti. Köklü tarihi, özgün mimarisi ve zengin kültürel birikimiyle Nallihan, turizm için hazır. Tarihi İpek yolunda ipekçiliği uğraş edinen bu ilçenin dört bir yanındaki tabelalar bizi farklı zenginliklere doğru götürüyor. 500 yıllık anıt ağacın dibindeyiz. Çevresi 10 metreye ulaşan bu ardıç ağacı görülmeye değer bir doğa mirası.
Sarıçalı Dağı ise tüm güzelliğiyle doğa yürüyüşüyle ilgilenenlerin ilgi odağı. Doğa severlerin Nallıhan'da yeni yeni keşfettiği bir başka adres de Kuzucular mevkii. İlçe merkezine 55 kilometre uzaklıktaki bölgede rüzgarın oyduğu kayalar görülmeye değer. Nallıhan'ın doğal güzelliklerinden biri de İpek yolunda bir sahil beldesi gibi görünen Çayırhan. Sarıyar Baraj Gölü'nün kıyısında alçak tepelerin çevrelediği küçük bir düzlükte kurulu Çayırhan. Yayın ve sazan baraj gölünde avlanan balıklar. İpek yolunu izleyerek Bağdat'tan dönen Osmanlı Veziri Nasuh Paşa'nın yaptırdığı ve beldeye adını veren han bugün baraj sularının altında.
Çayırhan, Türkiye ekonomisi için önemli bir merkez. Çayırhan Termik Santrali elektrik üretimiyle Anadolu'nun önemli bir ihtiyacını karşılıyor. Topraklarının önemlice bir bölümünü orman alanlarının kapladığı Nallihan, domatesi, biberi, yeşil fasulyesi, karpuzu, kavunuyla Anadolu'nun sebze ve meyve ihtiyacını karşılamanın telaşında. Doğa yeşilin, mavinin ve kırmızının tonlarıyla iğne oyası gibi dokumuş Nallihan topraklarını. Eymirköyü Göleti, Bozyaka Göleti, Çamalan Göleti, İşte 168'e yakın kuş türünü barındıran ünlü kuş cenneti. Kuş cennetinde küçük bir gezi dünyalara değer. Nallihan, var olan güzelliklerin, doğanın kıymetinin bilinmesi için adeta mesaj veriyor ziyaretçilerine. Bir yanda güzeller güzeli, dingin, huzurlu, yeşil ve mavinin buluştuğu kuş cenneti, diğer yanda kurak jeolojik yapı.
Nallihan, doğal güzellikleri, köklü tarihi, zengin kültürel birikimiyle tarihi İpek Yolu güzergahında ışıl ışıl. Yunus Emre'nin çağrısıysa kulaklarda. Gelin tanış olalım. İşi kolay tutalım. Sevelim, sevilelim. Dünya kimseye kalmaz.